Merhaba arkadaşlar, herkese kolay gelsin. Yine bambaşka bir projeyle daha beraberiz. Bundan bahsetmeden önce 1800'lü yıllara hemen bir kısa tarih yolculuğu yapalım. Ondan sonra projemizden bahsederiz. 1800'lü yılların sonlarına doğru elektrik akım savaşları denen bir olay ortaya atılıyor. Bu Nikola Tesla ve Thomas Edison arasında gerçekleşiyor. Thomas Edison DC akımı kullanıyor ve bunun yararlı olduğunu dünyaya yaymaya çalışıyor. Nikola Tesla AC akımı kullanıyor, alternatif akımı kullanıyor ve bunun birçok karı olduğunu dünyaya kanıtlamaya çalışıyor. Ancak maddi olarak büyük zorluklar çekiyor. Thomas Edison ise DC akım üzerinden birçok paralar kazanıyor. Çok zengin oluyor ve bu kar payını başkalarına kaptırmak istemiyor. Tabi akım savaşları böylece başlamış oluyor. Nikola Tesla Westinghouse şirketiyle anlaşıyor. Tabi yaptığı buluşlar o dönemde kar getirmeye başlayınca Westinghouse şirketi yükselmeye başlıyor. Bu Thomas Edison'u oldukça rahatsız ediyor. Ne yapması gerektiğini düşünürken yardımcısı Arnold Brown sayesinde bir sandalye tasarlamaya karar veriyorlar. Bu ilk idam sandalyesi oluyor. Eğer bu sandalye çalışırsa Thomas Edison, Nikola Tesla'nın AC akımının çok büyük zararlı olduğunu dünyaya kanıtlamış olacak. Bu sayede bir karalama kampanyası düzenliyor. İlk elektrikli sandalyeyi yapıyorlar. 6 Ağustos 1890 yılında kız arkadaşını öldüren William Kimler isminde bir suçluyu denek olarak kullanıyorlar. Suçlu sandalyeye oturtuluyor. Elektrik akımı veriliyor. Yani Nikola Tesla'nın kullanmış olduğu alternatif akım verilerek mahkum infaz ediliyor. Tabi o dönemde bu ilk kez uygulandığı için çok korkunç bir şey olarak görülüyor ve etkisi hemen dünya çapında yayılıyor. Thomas Edison'un yaptığı karalama kampanyası Nikola Tesla için o dönemde oldukça yankı uyandırıyor. Ancak günümüze bakarsak hangisi daha başarılı oldu demek gerekirse tabii ki Nikola Tesla'nın alternatif akımı daha başarılı oldu ve günümüzde tüm dünya üzerinde alternatif akımdan yararlanıyoruz. Akım savaşlarının sonucu olarak elektrikli sandalye icat edilmiş oluyor. Tabii ki Thomas Edison icat ediyor ancak yardımcısı Arnold Brown'un ismiyle artık anılıyor. Mucidi Arnold Brown görünüyor. Thomas Edison böyle bir makinenin mucidi olarak anılmak istemiyor tabii ki ama tarihi gerçekler bunu gizlemiyor. Yeşil Yol, Esaretin Bedeli gibi klasik filmleri seyredenler bilirler. Onlar da çok sıkça kullanılıyordu bu makine. Mahkum getiriliyor, sandalyeye oturtuluyor. Kollarından sandalyeye bağlanıyor, ayak bileklerinden bağlanıyor. Başına ıslak sünger koyularak üst elektroda bağlanıyordu.
Görevli gardiyan gelerek kolu indiriyor, elektrik akımını vererek infazı gerçekleştiriyordu. Tabi filmde adamın cayır cayır yanarak dumanlar çıktığını görmüştük Yeşil Yol filminde. Ancak gerçekte öyle oluyor mu olmuyor mu bilmiyoruz. Zaten elektrik akımı mahkuma girdiği gibi kalbi duruyor büyük ihtimalle, beyni zarar görüyor ve infaz gerçekleşmiş oluyordu. Şimdi bizim projemizden bahsedecek olursak arkadaşlar, bir tane minyatür elektrik panosu yaptım. Hemen yanında sandalyesi var. Ayak elektrotları var. Burada kol elektrotları var. Baş elektrodu var. Mahkumun bağlanacağı kemerleri yapmaya çalıştım. Bağlantıları kablolarla elektrik panosuna geldim. Güzel bir zemin döşemesi yaptım. Taş döşeme gibi. Burada açma kapama kolu var. Burada infaz mandalı var. Hemen çalışmasını da göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu elektrik panosunun içerisinde küçük bir tane yüksek voltaj modülü var. Onun sayesinde kıvılcım atıyor. Tabii ki bir insanı infaz edecek güçte değil, pille çalışan bir sistem. Bu deneysel bir sistem. Ancak yine de dokununca rahatsız edecek kadar elektrik veriyor. Şimdi çalışmasını göstermek istiyorum arkadaşlar. Kolu çevirince elektrik akımı sisteme geliyor. Bunu indirince sandalyeye akım gitmeye başlıyor. Kıvılcım atlamasını görüyorsunuz arkadaşlar. Yüksek voltaj modülü 4000 volt civarında akım veriyor. Yüksek gerilim, düşük akım var bunda. Bu sayede elektrik arkını gözle görülecek seviyede atlamasını sağlıyor. Bunun mahkum olduğunu düşünürsek gayet fena şekilde çarpılıyor. Gördüğünüz gibi gayet güzel çalışıyor arkadaşlar. Yine bambaşka bir projenin sonuna geldik arkadaşlar. Lütfen kanala destek vermeyi, abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayalım. Sizin destekleriniz sayesinde yeni projeler paylaşılmaya devam edecek. Yepyeni projelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bu gördüğünüz arkadaşlar yüksek gerilim veren bir modül. Buradan uygulanan 3 voltu buradan 4 kilovolt civarında yükseltiyor. Kıvılcım atmasını sağlıyor. Bunu hazır aldım. Bunu da sisteme monte edeceğim. Pil grubumuz zaten 2 tane 1,5 voltluk Duracell pili 3 volt çıkış alacak şekilde seri bağladım. Ardından ledlerimi bağladım. Bu gördüğünüz sistemi açıp kapayacak olan anahtarımız. Bunu açınca ledler yanarak sistemin çalışır olduğunu gösterecek. Burada kullandığım anahtarsa ateşleme bobinini besleyecek. Hemen bunun da çift taraflı bantla montajını yapayım.
Bağlantılarını yapacağız. 3 tane led kullandım. Onların bağlantısını da yapacağım. Şimdi o montajımızı bitirdik. Hemen ufak bir deneme yapalım. Önce sisteme enerjiyi veriyorum. Ardından yüksek gerilim modülüne enerjiyi veriyorum. Görüyorsunuz. Gayet güzel çalışıyor. Kafa probunu yaptım arkadaşlar. Bağlantısını lehimledim üzerine. Bunlar kol probları. Bacak problarını bağladım. Yüksek gerilim çıkış modülümüzün iki ucu vardı. İki ucu ben bunlara bölüştürdüm. Örneğin bununla bu, bununla bu karşılıklı atlama yapacak yüksek gerilimi. Bu da zaten bu probla paralel bağlı.
Bilek bağlama kayışlarımızı da tamamladık. Bu kayışları kol bölümüne ve bacak bölümüne montaj yapacağım. Kayışlarımızı da bağladık. Gayet güzel oldu. Sırada kaldı denemesi.